Merhaba dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. üç Eylül e, gününden, öğlen saatlerinden hepinize kucak dolusu selamlar. Bugün ne yapacağız? Bugün genel borsa hakkında konuşacağız. Artık nereden dönebilir? Onları e, senaryoları masaya yatırıp e, iyice konuşacağız. Dün C H P kayyum olayıyla birlikte endeksimizde sağlam bir düşüş gördük ve bugün açıklanan enflasyon verili, enflasyon verileri de beklentinin üstünde gelerek bizi olumsuz etkilemeye devam ediyor. Pazartesi günü Türkiye gayri safi yurt içi hasıla ikinci çeyrek e, verisi açıklandı. E, bu genellikle pazartesi günü ne demiştik? Şirketlerin satış, kar ve ciroları için olumlu algılanır. Yani BIST'te hisse senetleri için destekleyici bir haberdi. Lakin faiz indirimi için olumsuzdu. Çünkü yüksek büyüme ekonominin aşırı yavaşlamadığını, hatta toparlandığını gösteriyor e, sinyali vermişti. Merkez Bankası açısından da bu tablo faiz indirimi ihtimalini zayıflatırdı. Şimdi bu açıklanan e, enflasyon verileri de beklentinin üstünde gelerekten yine faiz indirimi olasılıklarını masadan belli bir ölçüde e, kaldırdı. Bu saatten sonra neler olabilir dostlarım? Enflasyonun arttığını görebiliyoruz bu açıklanan verilerde. E, o yüzden faiz indirilmesi şu an zor. Sıkı para politikasına e, devam edecek gibiyiz. Bu süreçte borsa neler yapabilir? Gelin teknik anlamda biraz onlara bakalım. Şimdi BIST yüz endeksinde sizlere şöyle göstereceğim. Günlük zaman dilimlerindeyiz. İşte Eylül iki bin yirmi iki tarihinden itibaren gelen ana destek direnç noktası bu beyaz e, trend çizgimizdi. Bu trend çizgimiz ilk aşamada ne zaman aşağı yönlü kırıldı dostlar? Mart iki bin yirmi beş tarihinde yine bir siyasi olayın patlak vermesiyle, işte Ekrem İmamoğlu olayı ile birlikte e, endeksimiz düştü. Sonrasında Mart iki bin yirmi beş ile Haziran'a kadar tamamen endeks yatay. İşte dokuz bin yedi yüz puanla e, dokuz bin puan arasında gidip geldi. yedi yüz bazlık bir e, yükseliş düşüş gördük. E, uzun bir süre Mart'tan itibaren Nisan, Mayıs, Haziran üç ay. Sonrasında endeksimizde yükselişler gerçekleşti ve en son burada da bir retest attık. Bu ana destek noktasının iki bin yirmi iki tarihinden itibaren gelen üstüne çıktık. Tüm zamanların en yüksek seviyesini gördük endekste. on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde on bir bin e, puanlardaydı. on bir bin nerelere çıktı? altı yüzlere kadar çıktı. İşte bu siyasi olayla birlikte burayı kaybetmiş gibi duruyoruz. Kaybetmiş gibi duruyoruz diyorum. Çünkü günlükte henüz altında bir kapanış gelmedi. Dün tam olarak destek noktasında yaptı. Bugün bakacağız. Eğer bugün altında kapanışlar gelirse e, ben ilerleyen zamanlarda yine on bin iki yüz yetmiş sekizlere kadar bir düşüş endekste gelebileceği yönünde e, düşüncelerim var. Teknik anlamda Yani dönecekse eğer endeks, diyelim ki buraya kadar bir düşüş, sonrasında bir setup yukarı yönlü hareket geleceğini düşünüyorum. Bugünlükte bu destek noktasının altında kapatırsa. Bir de ekstra olarak e, önemli olan bir husus, e, elli günlük hareketli ortalamanın altında da kapatmaması lazım. Yani bunun altında kapattı diye tamamen on bin iki yüz yetmiş sekizler hedef olmaz. Önemli olan iki husus var. elli günlük E M A'nın altında kapanış on bin iki yüz yetmiş sekizleri tetikler. elli günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanış da yine yukarı yönlü bu direnci test edeceğini bizlere gösterebilir. Bir de endeksin, e, BIST yüzün e, dolar bazlı paritede incelediğimizde şunları söyleyeceğiz. Şöyle sizlere hemen kısaca göstereyim. Temmuz iki bin yirmi dört tarihinden itibaren gelen düşüş trendi görüyorsunuz. Bir şekilde kırılamamıştı. Hangi tarihte kırıldı? yirmi bir Ağustos tarihinde kırıldı. İşte dolar paritesinde iki yüz yetmiş dolarlara kadar çıktı endeks. Sonrasında da şu anda iki yüz elli dokuz puanlarda. Dün bu düşüş trendinin olduğu kanalın içinde kapattık. elli günlük E M A'da görüyorsunuz. Bugün de elli günlük E M A'nın altındayız. Yani bu şekilde ilerlerse de iki yüz kırk dokuz e, noktalarına kadar BIST yüz dolar paritesinde düşüşler görebiliriz. elli günlük E M A'nın üstünde tutunduğumuz müddetçe de yukarı yönlü tepkiler verecektir. Burası kırılmadan ama herhangi bir yükseliş yok. Burasının kırılması lazım yukarı yönlü test ederse. Bu iki eşik önemli endekste, bunları unutmayın. Ee, burada şimdi neler yapılabilir? elli günlük E M A'nın üstünde tutunduğu süreçte kısa vadede sıkıntı yok ama tutunamazsa yine kısa ve orta vadede on bin iki yüz yetmiş sekizler, hele ki son dönemdeki siyasi belirsizlikler daha da itekler. Bugünkü düşüş tamamen e, açıklanan enflasyon verileriyle gerçekleştiğini düşünmekteyim. Ona göre siz hangi hisselerde işte stratejiniz, hatta ben size şöyle göstereyim. Şu anda halen daha iyi duran hisseleri bana göre tabii ki, hem de grafiğe göre. Mesela Tüpraş günlük zaman diliminde halen daha yükseliş trendinde. Hangi tarihten itibaren? İşte Temmuz'la birlikte bu düşen paralel kanalı kırmıştı. yüz yetmiş iki lira bandı destek konumundaydı. Şu an direnç konumunda. Orta vade yatırım stratejisinde diyelim ki endeksin döndüğü noktada elli günlük E M A'lar e, bu tarz düzeltmelerde, bu tarz olaylarda e, destek konumunda. O da yüzde altmış liralara tekabül ediyor. Sonrasında yine Hektaş, onu da göstereceğim. Hektaş'ta da elli günlük E M A'lar destek konumuna gelecek dört lira sekiz kuruşlar. Ben bu düzeltmenin gelme olasılığından bahsettiğimde bazı arkadaşlarımız çok e, sansasyonel tepkiler vermişti ama bunun olmasına gerek yok. İşte Sasa güzel durmaya çalışıyor. Yine dört yirmi üçler destek konumunda. Yani kısa vadede buradan tepki alıp ilerleyebilir. Bunları hep birlikte bekleyip göreceğiz. Bu arada e, şunu söylemek istiyorum dostlarım. Çok çok önemli.
Özel Telegram grubu istediniz. Açtık. Herkes açık içeriklerin ötesine geçiyoruz. Bu özel grupta neler var? Kısa vadeli trade fırsatları, orta vadede yükselme potansiyeli taşıyan hisseler, teknik analizde yol haritası, sadece üyelerimizle paylaşılan özel içerikler. Bu grupta kendi yaptığım kısa vadeli işlemleri ve orta vadede yükselme potansiyeli gördüğüm hisseleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Paylaşımlar tamamen bilgi amaçlı tabii ki, yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Buradaki tek amaç kendi izlediğim stratejileri şeffaf bir şekilde aktarmak ve sizlere farklı bakış açıları sunmak. Fırsatları erken yakalamak istiyorsanız bu açtığımız borsa kanalımızın halen katıl butonu aktif değil. Videonun açıklamalar kısmında bir Telegram grubu var. O Telegram kanalımıza gelerek orada sabitlenmiş mesajı, pinli mesajı okuyarak ulaşabilirsiniz. Burada göreceksiniz. Burada pinli mesaj var. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Bunları söyleyeyim. Ee, yani Sasa'daki bu düzeltmenin geleceğini de söylediğimizde çok tepki almıştık. Ama şu anda işte bu siyasi olay olsun, e, enflasyon verileri olsun bunu itiyor. E, ne yapılır? Orta vadede işte Sasa'da diyelim ki dört yirmi üçte e, ben atıyorum alım yaptım. Altına gitti. elli günlük E M A'da maliyet azaltmak için üç seksen dörtte üç seksen civarında tekrar eklerim, artık üstüne yatar beklerim. O tarz stratejiler olabilir orta ve uzun vade için bu hisselerde. Yani korkuyu da e, satın alma ama dediğim gibi her düşüşte de hemen oyuna, masaya dahil olmak yanlış. Bir beklemek lazım, bir önümüzü görmek lazım. Bir kırılımları beklemek lazım, hele ki endeks tarafında. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlarım.